Selçuk Üniversitesi ile Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi arasında Türk Merkez Laboratuvarlar Ağı protokolü imzalandı.
Evet Sayın Rektörüm, hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun kıymetli rektörüm.
İnşallah iki üniversite içinde.
Rabbim utandırmasın.
Amin.
Selçuk Üniversitesi İleri Teknoloji Araştırma ve Uygulama Merkezi tarafından kurulan Türk Merkez Laboratuvarlar Ağı'ndan özel sektör ve kamu kurumları da yararlanabiliyor. Protokol kapsamında ağdaki üniversiteler, akademik birimlerden ve sanayiden gelen numunelerin tanımlanması ve analizleri konusunda işbirliğinde bulunacak. Ayrıca üniversiteler konsorsiyum içerisindeki uzmanların karşılıklı eğitimlerini de karşılayacak. Protokolün imzalarını Selçuk Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Metin Aksoy ile Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Namık Ak attı.
Hayırlı uğurlu olsun kıymetli rektörüm.
İnşallah iki üniversite içinde.
Rabbim utandırmasın.
Amin.
Profesör Doktor Namık Ak, Selçuk Üniversitesi'nin önemini de vurguladı.
Selçuk Üniversitesi bizim esas doğuş yaptığımız anaç üniversite, temel üniversite. Karamanoğlu Mehmet Bey de buradan doğdu.
Profesör Doktor Aksoy, güç birlikteliğinin oluşturulmaması halinde kurumlardaki işleyişin sürdürülebilir olmayacağını belirtti.
Bizim de güçlü bir ileri teknolojiler merkezimiz var. Yaklaşık on milyon dolarlık bir altyapısı var. Laboratuvar altyapımız varken bunu diğer paydaşlarımızla paylaşalım. Sizin de bahsettiğiniz gibi memleketin milletin hayrına ortak kullanalım istiyoruz.
Eyvallah.
Ee, sağ olsun arkadaşlarımız da gayret ediyorlar. Sizin arkadaşlarınızla birlikte de. İnşallah güzel çalışmalar çıkar.
İleri Teknoloji Araştırma ve Uygulama Merkezi Müdürü Doçent Doktor Serdar Karakurt da güç birliği oluşturmak istediklerini belirtti.
Çok,
Sanayiyle beraber çok fazla e, çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Birçok üniversitedeki hocalarımızın çalışmaları burada gerçekleşiyor. Ülkemizde birçok cihaz var, birçok e, altyapı yapılmış. Bunları bir birlikteliğe nereye getirmeyelim? Bir konsorsiyum oluşturalım ve Merkezi Laboratuvarlar Konsorsiyumu adı altında e, bir güç birlikteliği oluşturalım.
çok güzel.
Hocalarımıza ya da sanayideki e, müşterilerimize e, analiz yapılmıyor, kendi başınızın çaresine bakın gibi bir söylemlerde bulunmayacağız.